Kanalımızın değerli izleyicileri, selamlar, muhabbetler, esselamu aleyküm, hayırlı Ramazanlar efendim. Güzel İnsanlar Projesi'ne devam ediyoruz. Şimdi Mehmet Akif İnan isimli şairimize yorum ve sözlerini yazan bir katılımcımıza canlı olarak hediyesini vereceğiz. Projede emeği geçen okul müdürümüz Mehmet Özer ve ailesine, muhtelif okullardaki idarecilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürü de sürekli yorum yazan Göktürk ailesine, Bayram kardeşlere ve Mehmet Çelik Elik kardeşimize teşekkür ediyoruz efendim. Birkaç tane yorum okumak istiyorum. Evet, İlker Güler katılımcımızın yorumunu okuyorum. Mehmet Akif İnan şairimizin Mescid-i Aksa isimli kıtası. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri kaynıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebimin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Resul'den yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyordum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. İlker Güler katılımcımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzına, gönlüne, parmaklarına sağlık. Evet. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Çekiliş yapmak için basınız tuşuna basacağız. Heyecanlıyız. Hepimiz günün talihsini bekliyoruz efendim. Bakalım. Basıyoruz. Bismillah. Evet, çekiyor, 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 çekiyor. Evet, çekiyor. Bakalım kim çıkacak? Evet. Geliyor. Mehmet Taha Bayram. Kendisini kutluyoruz. Tebrikler. O hediyesini okul idaremizden alabilir. Bir sonraki şairimiz, sıradaki şairimiz Sezai Karakoç. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı akşamlar efendim. Teşekkür ediyoruz hepinize.